Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte MM2 oynuyoruz arkadaşlar. Yani namı değer Murder Mystery. Yani arkadaşlar bak, bir tane video çektim. Daha demin video çekmiştim. Ama olmadı. Kaydetmemiş. Ekranını kaydetmemiş. O yüzden arkadaşlar şimdi baştan çekiyoruz. Yani bu uzun uğraşlarımın sonucunda bir like atıp abone olun ya arkadaşlar. Bu uzun uğraşlarım sonucunda like atıp abone olmayı hak ettim bence. Zıpla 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 zıpla. Başlasın be tur artık. Allah'ım yarabbim. Ne geliyor? Abi masum gelmesin artık ya. Zaten ben masum istemiyorum ya. Bana bir katil ver ya. Yeter. Allah Allah, yeter ya. Arkadaşlar bakın, daha demin de bir tur girdim. Daha demin video çekiyorduk arkadaşlar, tamam mı? Orada 15 tur girdim. Ne yapıyorsun lan adam? Kurtaracağım seni, kurtaracağım, bekle. Yumurta. Ne yapıyorsunuz la bu? Allah! Kaç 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 kaç. Allah! Öldüm la. Abi olmaz bu ya. Yeni tur geliyor. Abi bana artık katil ver. Lütfen. Aa! Yeter. Arkadaşlar bakın. Yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Harbiden yeter ya. Ben artık katil gelmek istiyorum. Yeter ya. Arkadaşlar bakın. Daha demin kaç tur girdim biliyor musunuz? Arkadaşlar daha demin tam tamına daha demin video çekiyorduk. 15 tur falan girdim. 15 tur falan girdim arkadaşlar, tamam mı? 15 tur girdim. Bir tane katil çıktım bak. Bir kere katil çıktım. 14 kere masum çıktım. Bu ne? Bir kere katil çıkıyorum. 14 kere masum çıkıyorum. Şimdi de yine masum çıkıyorum. Vallahi şimdi delireceğim ya. Şimdi yine masum çıkıyorum. Nerede katil? Oğlum ben aynayla tekrar dolaşıyorum lan. Lan o Bay Roblox muydu? Neyse. Selamun aleyküm. Aha katil. Vallahi merdivenin başındaydı.
Aha, selamun aleyküm. Öleceğim lan. Kaç kaç kaç. Aa, ne yapıyorsun lan burada kız? Hayvan gibi para topladım be. Hayvan gibi para topladım. Topla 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 topla. Kaç tane para topladım lan? 30 oldu. 31, 32, 30, 34, 36, 37, 38, 39, 40. Tamam. Katil ne yapıyorsun lan başında? Selam mı okuyorsun Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede katil? Allah orada. He, ne oldu? He, ne he. Geliyor, geliyor, geliyor. He, ol, aha öldü. Enayi, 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 S, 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 C, S, patates, patates, mayonez, mayonez, enayi, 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 S, C, S, patates. Basit bir turdu. Basit. Kolaydı. S, S, kolaydı, kolaydı. Hangi map seçecek acaba? Mansion, mansion. Ben bir dayımın yanına gidiyorum. Dayının yanına gideyim dayının. Selamun aleyküm dayım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın dayım. Aa, dayı sinirlenmiş la. Dayı sinirlenince televizyona kılıç atmış. Dayı sakin ol lan. Kulakların çok büyük dayı, hadi görüşürüz. Artık katil. Aa, şerif. Şerif de olur, şerif de olur. İyi, iyi, iyi. İnşallah ölmem yani ya. Ölürsem çok kötü olur çünkü. <laughs> Ne oluyor lan? Git lan. Git. Allah, ne oluyor lan? Lan Bay Roblox. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Bay Roblox'la şey ne yapıyor orada? Yumurtaları toplayalım. Hanginiz katil lan? Hanginiz katil lan? Söylesin lan bana çabuk. Hanginiz katil? Şuna sıksam mı la? Sıkayım mı? Neyse sıkmayayım ya, boşver. Şimdi katil değildir. Bizim başımıza patlar vallahi. Çekilin lan. Gidin lan benim. Yaklaşmayın lan. Sıkarım vallahi he. Yaklaşmayın. Yaklaşma. Sıkarım. Sıkayım mı lan? Sıktım. Oğlum katil değilmiş lan. Aha bu. Bu map, bu map. Oğlum Bay Roblox'ta ne yapıyorsun lan sen kız? Lan kız Bay Roblox'ta ne yapıyorsun? La kız Bay Roblox'u sal. La kız Bay Roblox'u salsana oğlum, ne oluyor burada? Ben neler görüyorum şu anda? Ben neler görüyorum şu anda?
Oh, çok iyi şeyler görüyorum. Katil lütfen. Ama yeter ya. Harbiden cıvıttın, harbiden cıvıttın ya. Harbiden cıvıttın bak sana diyorum, harbiden cıvıttın. Neyse aşağı gidip kendimi mi kullanmasam ya? Aşağı gidip boş yeri kullanayım. Kendimi boş yere kullanayım o zaman ben de. Boş. Bakalım ne çıkacak. Boş yeri kullandım. Allah error verdi. Allah geliyor. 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 Kaç. Aa! Git git. Aa! Oğlum. Ofis 3, Ofis 3, Ofis 3. 9 nasıl Spider-Man misin mübarek? Nasıl çıktın oraya be? Neyse ben dayının yanına gideyim. Dayı, emmoğlu ne yaptın emmoğlu? Hala mı sinirlisin lan televizyona? Arkadaşlar bakın yani yakından göstereyim dayıyı. Bakın burada dayı. Dayı sinirlenme dayı. Yeter yeter yeter. Yeter. Burası neresi la? Şurası ne? Ben burada... Lan erkekler tuvaletine niye giriyorsun? Burası ne tuvaleti la? Allah. Ama böyle olmaz ki. Hemen selamun aleyküm. Yine geldik buraya. Her zamanki gibi. Hangi map'e seçiyorsunuz lan? Geliyorum geliyorum, bir dakika bir dakika. Gelemiyorum bir dakika. Süt bas. Lan Bay Roblox kızın kafasında niye zıplıyorsun ya? Deli misin oğlum? Artık katil çıkmak istiyorum. Katil çıkmazsam kapatıyorum. Katil çıkmazsam videoyu kökten söküyorum, kapatıyorum. Ha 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 ha. Sonunda be. Sonunda katil çıktım lan. Gel lan buraya Bay Roblox. Bay Roblox'un çakması. Ne bekliyorsun lan başımda? Sen başımda otur bakayım. Al. Al sana. Oh be. Sonunda katil çıktım. Sonunda. Herkes öldüreceğim. Bugün benim kazanmam lazım. Bu maçı benim kazanmam lazım. Aha. Arkasından yesin bakayım bıçağı. Ana şerifmiş la. He he he. Şerifmiş la kız. Neyse boş ver. Dışarı çıkayım da diğerlerini. Gelmeyin lan. Almayın silah. Aa sen beni öldürmüştün değil mi? Gel buraya gel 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 gel. Sen beni öldürmüştün değil mi? Gel bakayım. Gel buraya. Heh. Oğlum ne biçim öldürdüm lan kızı. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Gelin la buraya. Nereye gittiniz lan? Oğlum nereye gittiniz? Dur bekle. Geliyorum lan. Bir dakika. Neredesiniz? Ha burada. Oğlum nereye kayboldun? Dur ben şöyle oynayayım. Ha. Şimdi öldün işte. Şimdi öldün işte. Kaçabileceğini mi sanıyorsun benden? Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Gel lan buraya. Gel la buraya. Gel la buraya. Gel la buraya. Ha. Nerede lan diğeri? Ha, son bir kişi. Gel lan buraya. Gel la buraya. İki kişiymiş. İşte böyle ölürsün. Sen neredesin? Gel buraya gel. Benden kaçamazsın. Gel lan buraya. Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Yes! Sonunda be. Alın size bıçak. Oh be. Oh. İşte bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugünkü sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle gelsin istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.